Değerli arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün farklı bir konu üzerine sizlerle konuşacağım. Geçenlerde bir video karşıma denk geldi. Teke Tek programında Fatih Altaylı, Ahmet Arslan'la din nedir üzerine yaklaşık 3 saate varan bir program yaptılar. Bu programı merak ettim, ben de izledim haliyle. Yaklaşık 3 milyona yakın beğeni almış, 5000'e yakında yorum yapılmış programı. Din nedir olunca 2-3 defa baştan sonra izledim. Yanlış bir şey söylememek için dikkatli bir şekilde izledim. Ahmet Arslan Hoca'yı çoğu kişi tanır. Belki bilmeyenler için Ahmet Arslan Hoca, Profesör Doktor Ahmet Arslan Ege Üniversitesi'nden emekli olmuştur. Felsefe tarihi alanda otorite bir kimsedir. İlkçağ felsefe tarihi olsun, felsefeye giriş, Farabi, İbn Haldun gibi eserleri çevirmiştir. O anlamda ilahiyat camiası da Ahmet Arslan Hoca'yı yakinen bilir. 80-81 yaşında bildiğim kadarıyla. Kendisi uzunca zamandır ateist olduğunu ifade ediyor ve bu tür programları genel medyada olsun, sosyal medyada olsun Celal Şengör, Fatih Altaylı devamlı yapıyorlar. Tabii ben bugün Ahmet Arslan Hoca'ya, Ahmet Arslan'ın konuşmalarına şu noktada bir cevap vermek istiyorum. Bir ilahiyat kökenli felsefe hocası olarak. Kendisi diyor ki aklın olduğu yerde din, dinin olduğu yerde akıl olmaz diye bir cümle sarf etti. Çok şey sarf etti de bugün hem bu cümleye hem de programda bahsedilen bazı konulara değinmek istiyorum açıkçası. <coughs> Affedersiniz. Öncelikle Ahmet Arslan Hoca'ya Fatih Altaylı din nedir diye tanımından itibaren, yani tanımıyla ilgili sordu. Dine bilimi ve felsefeyi tamamen birbirinden bağımsız bir alan olarak gördüğünü, dinin tüm dinlerin, yani ilahi olan olmayan dinlerin aslında bir insan ihtiyacını, sosyolojik, psikolojik ve hissi ihtiyaçları karşıladığına yönelik açıklamalarda bulundu. Yani insan ürünü, insan üretimi bir olgu olduğuna değindi Ahmet Arslan. Tabii Yahudilik ve Hristiyanlık İslam'dan önce ortaya çıkan dinler. Ahmet Arslan Hoca'ya İslamiyet'le ilgili soru sorulduğunda İslamiyet'in de Hz. Muhammed'in işte içinde yaşadığı putperest toplumu değişme ve dönüştürme projesini tamamlayabilmek için daha çok İslamiyet'in Yahudilikten etkilendiğini, Yahudiliğin bir devamı olduğunu açıkçası ifade etmeye çalıştı. Fatih Altaylı da neden Hristiyanlık vardı, İsa vardı da o zaman Hz. Muhammed'e ne gerek vardı gibi bir cümle kullandı. O da vardı ama Hz. Muhammed Hristiyanlığı çok bilmiyordu. Onun bildiği Medine'deki Yahudilerdi, Yahudi şeriatıydı diyerek, yani güya İslam dininin Yahudilikten etkilenen, onun devamı Hz. Muhammed'in kendi bireysel, işte o sonra toplumsal olan bir siyasi ideolojik bir hareket olduğunu ima ediyor anladığım kadarıyla. Yani oryantalistlerin fikirlerini söylüyor. Şimdi bunu öncelikle kabul etmemiz mümkün değil. Neden? Çünkü bir kere Hz. Muhammed 40 yaşında peygamber oldu. 40 yaşına kadar geldiği süreç içerisinde okula gitmedi, herhangi bir kitap yazmadı. Alim değil, şair değil, bilgin değil, filozof değil. Yani 40 yaşına kadar belli bir hazırlığı, bir din kurma gibi bir durumu yok. Yani ben bir din kurayım belli bir süre kafasında oturtmuş bir proje yok. Yani Ahmet Hoca açıkçası Pavlus'la Hz. Muhammed'i birbirine karıştırıyor. Yani Hz. Muhammed'in kendisine gelen peygamberlik süreci içerisinde zaten kendisine ilk vahyi tebliğ ettiğinde Mekkeli'nin ileri gelenleri başkanlık teklif ettiler. Para teklif ettiler. Her şeyi teklif ettiler. Kabul etmedi. Yani Hazreti Peygamber'in derdi Hicaz'ı yönetmek değildi Ahmet Hocam. Ve Hazreti Peygamber'in yani işte diyor ki hoca uhrevi, öteki dünya, işte insanlara putperestlik yeterli gelmediği için Hazreti Muhammed yani öbür dünya vaadiyle bir harekete çıktı ve Medine'de de devlet oldu diyor. Şimdi <clears throat> Mekke'de 12 yıl yaklaşık yaşadı. Hazreti Peygamber'in Medine'de kaldığı süre 10 yıllık bir süre. Bu süreç içerisinde Mekki ayetlere de baktığımız zaman, Medeni ayetlere baktığımız zaman da yani 23 yıllık bir süreçte Kur'an tamamlanıyor. Hazreti Peygamber'in bilgi birikimi, background'u, edindiği tecrübe bunu mümkün görülmüyor. Neden? Ya çünkü Hazreti Peygamber Yahudiliği biliyor da Hristiyanlığı bilmediği iddiası doğru değil. Çünkü Şam'a gidiyor, ticaretle Yemen'e gidiyorlar. Hristiyanlığı daha çok biliyor açıkçası. Yani Hristiyanlık üzerinde mi? Varaka bin Nevfel olsun, diğer Bahira olsun. Yani Hristiyanlık üzerine Mekke'de veya diğer Şam'daki şeyler üzerine Hristiyanlık Bizans var. Çünkü o topraklar Suriye olsun, diğer topraklar. Yani tarihsel gerçekliğe aykırı. Yani Yahudiliği kendisine merkez almış Yahudiliğin bir devamı, onun etkisinde kalarak bir şeriat oluşturma düşüncesi çok bilimsel değil Ahmet Hocam. Bu anlamda Hz. Muhammed'in Pavlus gibi, Pavlus bir misyoner, 300 bin kilometre yapmış. Bir bakıyorsunuz Roma'da, Atina'da, Tarsus'ta, İskenderun'da, her yerde Tarsus, Mısır, yani geziyor, misyoner bir hareket. Yani orada videoda diyorsunuz ki Pavlus putperesti diyorsunuz. Sonradan Hristiyan oluyor. Pavlus putperest değil ki, Pavlus Yahudi.
Hristiyan olmadan önce Hristiyanları eziyet eden bir insan. Onun Şam vizyonu var. Belki bilmeyenler hatırlar. Şam'da bir an böyle karşısına İsa çıkıyor, işte neden bir yana inananları benim takipçilerime bu kadar eziyet ediyorsun diye ona söyleniyor. Bir ışık nur şeklinde parlıyor İsa. Pavlus'un anlatımı bu. Pavlus da bu vizyon üzerine Hristiyan oluyor. Yani daha önceden Pavlus putperest değil, Yahudiler Ferisi mezhebinden. Bu da yanlış bilgi Ahmet Hocam. Diğer taraftan akılla ilgili söylediğiniz, yani aklın olduğu yerde din olmaz, dinin olduğu yerde akıl olmaz. Ben işte üst düzey aklı kastediyorum diyorsan, şimdi insanı diğer varlıklardan ayırt eden en önemli özellik akıldır. Değil mi? İslam dinine göre akıl olmayanın dini olmaz. Çünkü akıllı varlıklar sorumlu varlıklardır. Biz akıllı olduğumuz için sorumluyuz değil mi? Ahlak niye var? Sorumlu olduğumuz için var. Hayvanlarda niye sorumluluk yok? Neden ahlak yok bizdeki gibi? Çünkü yaptığı fiillerin bilincinde değiller. O yüzden insanla hayvanı ayırt eden en önemli özellik akıldır. Şimdi <coughs> akıl kelimesi Arapçada bağlamak, bir şeyi bir yere bağlamak. İşte devesi veya hayvanı diyelim ki kaybolmasın diye bağlarlar eskiden. Bu bağlamak kavramı Arapça kavram. Akıl, Kur'an'da akıl kavramı geçmez. Aklın isim olarak geçmez. Yani akletmenin türevleri farklı isimlerde geçer. Tedebbür, teemmül, teakkül, tezekkür gibi. Türklerde de us kavramı vardır. Değil mi? Us akla yakın. Uslanma, uslu ol. Yani ahlaki bir kavram olarak, iyi kötüyü seçme olarak us kavramı kullanılır. Antik Yunan'da da intellect, yani Latince'de intellection, Antik Yunan'da selection, böyle bir şeyi bir şeye seçme, ayırt etme, farkına varma. Yani akıl dediğimiz kavram öyle veya böyle kelimeleri, kavramları, sözcükleri, hayatı, olayı, olguları birbirine bağlamak. Mantıksal bağlamda bağlamak anlamına gelir. Ve diyelim ki akıl hastalarına, niye biz akıl hastaları diyoruz? Çünkü konuştuğu, söylediği şeyler bağlamından kopuk, birbiriyle alakası yok. Her ne ise akıl dediğimiz şey öyle veya ister ahlaki, ister entelekt olsun, zihni, ister bir şeyi bir şeye bağlamak olsun. Aklın mantıklı çıkarımlar yapma kapasitesi, insana ait bir yeti. Şimdi dinde bunun yeri aklı olan din olmaz, dini olan dinde akıl. Yani bu çok iddialı bir cümle Ahmet Hocam. Bu açıkçası size yakıştıramadım bunu. Neden? Siz Arapçada biliyorsunuz. İslam dininin de filozofların fikirlerini biliyorsunuz. Yani Kur'an-ı <coughs> Kerim'de 750'ye yakın ayette efela ta'kulun, tezekkerün, tedebbürün, teemmülün, teakkulün. Şimdi Kur'an'da 750'ye yakın ayette Yüce Allah insanlara düşünmelerini, tefekkür etmeleri, kendilerine bakmalarını, doğaya bakmalarını, dış dünyaya bakmalarını, denizdeki mercanlara, kayalıklara, işte yıldızlara, semaya bakmalarını, yani dış dünyadan örnekler vererek aklını kullanmalarını istiyor değil mi? Aklını kullanmayanların üstlerine pislik atılmıştır diyor değil mi? Beladan kurtulamaz diyor Kur'an-ı Kerim. Hz. Muhammed filozof mu?
Tevrat ve İncil'de akılla ilgili kaç tane ayet var Ahmet Hocam? Yani Kur'an'daki ayet kadar aklın türevlerini ifade eden kaç tane ayet var? Var mı bu derece? İnsanın kendisini, dış dünyayı, alemi, kainat üzerinde düşünmesi, tefekkür etmesi üzerine. Hz. Muhammed 40 yaşına kadar bu tür bir cümleler kurmuş mu? Akılla ilgili, akletmeyle ilgili. Bu akıl değil mi? Diri diri toprağa gömülen kızın gömülmemesi gerektiğini söyleyen bir din. Faizin kötü bir şey olduğunu, kan davasının kötü bir şey olduğunu, kadına mirastan pay verilmesi gerektiğini ve insanın kendisiyle ölümü ve ölüm ötesiyle ilgili şeyleri hiç mi akılla alakalı değil Ahmet Hocam? Yani akıldan siz ne anlıyorsunuz? Yani dinledim ben sizin videonuzu. Yani geometri, matematiği, işte bilimi söylüyorsunuz. İslam düşünürleri, İslam'ın gelişiyle birlikte ilim içinde de olsa gidin adınız bilim teşvik edilmemiş ki bir yüzyıl içerisinde Bağdat'ta medreseler kuruluyor ve ilim üzerine çeviri hareketleri, çeviriler yapılıyor. Fizikte, kimyada, astronomide, botanikte, felsefede, mantıkta bu insanlar neden bu kadar bilim aşığı insanlar oldular, ilim aşığı insan oldular? Aklını kullanmasa, akla karşı bir din olsa bunları yapar mıydı? Siz Hristiyanlık üzerinden İslam'ı da yargılıyorsunuz. Neden? Hristiyanlıkta iman akla dayanmaz. Evet, Tertullian ne diyor? Saçma da olsa inanacaksınız. Augustinus ne diyor? Anlamak için önce bir inanacaksınız diyor. İslam'da iman öyle değil. İlgiyle başlar, şüphe, zan, inanç, bilgi ve iman diye gider. İman bilgiyle bir tasdiktir. En son tasdik, kalple tasdiktir. İman bilgiye dayanmaz, iman akla dayanmaz. Neye dayanır? Yani gelen vahiy, peygambere gelen vahiy, peygamberin tebliğ ettiği insanların aklına hitap etmiyor mu Ahmet Hocam? Neye hitap ediyor? O insanlar, Mekkeli müşrikler inanırken onların zaten bir dini vardı. Allah dinsizlere din göndermiyor ki. Putperest olsa onların bir inançları var. Değil mi? İnançları var. O insanlar hiç mi aklını kullanmıyor? Yani gelen vahyin mesajının ağırlığı veya onları hiç düşündürmüyor mu? Dış dünyayla, kendiyle, yani Kur'an'daki ayetlerle ilgili anlatılan işte Enbiya suresindeki yer gök bitişikti, biz onu ayırdık diyor. Değil mi? Semaya bakmıyor musunuz? Direksiz bir şekilde duruyor. Ana karnında geçen süreci anlatıyor. Geçmiş kavimleri anlatıyor. Hz. Muhammed bunları nereden biliyor Ahmet Hocam? Nereden biliyor Hz. Muhammed? Bunlar tek tek Tevrat'ta hepsi yazıyor mu bu şekilde? Bu şekilde yani Tevrat'ın bir devamı mı gibi? Yani bu anlamda <coughs> siz Kur'an'a ve Hazreti Peygamber'e bence haksızlık ediyorsunuz. Yani ben bir din kurayım da uhrevi bir din olsun. Ben Hicaz'ı yöneteyim, putperestlik çok şey gelmedi. Böyle her şeyi tamamen sosyolojik, tarihsel sanki kendi. Peki Hazreti Peygamber'e inanan insanlar neden eziyet çekti? Neden ölümü göze aldı? Neden o kadar mücadeleye girdiler? Bu insanların hiç mi aklı yoktu? Yani akıllarını bir tarafa bıraktılar, tamamen kalpleriyle, duygularıyla mı hareket etti Ahmet Hocam?
Allah'ını severseniz. Peki ateist olduğunu söylüyorsunuz. Peki ateizmin iddiası çok mu makul, akla hitap ediyor? Yani ateist eleştiri, din eleştirisi yapıyorsunuz. Bir de ateizm eleştirisi yapalım. Tamam, Tanrı'yı kapı dışarı ettik. Tanrı yok. Peki varlık alemi, var olan bizler ve dış dünya, bu kainat, bu gezegen nasıl meydana geldi? Nasıl ortaya çıktı? Hareket nasıl ortaya çıktı Ahmet Hocam? Canlılık nasıl ortaya çıktı? Üreme nasıl çıktı ortaya? Antony Flew'un dediği gibi. Şu masa diyor 1 trilyon yıl geçse masa olarak kalır. Hiçbir zaman bundan somuttan soyut ve bir canlının ortaya çıkması mümkün değil. Yer çekimi niye var Ahmet Hocam? Matematiksel evrende anlattığınız matematiksel sistemler, yer çekimi, bütün bunlar hareket, müzik bir fail olmadan, bir özne olmadan mümkün mü? Tesadüfen veya rastlantısal bir şekilde meydana geldiğini mi iddia ediyorsunuz? Madem rastlantı ve tesadüf bir şekilde kainat, evren, bizler meydana geldiysek rastlantı ve tesadüfler tüm zamanlar içerisinde bir kere mi ortaya çıkar? O rastlantı ve tesadüf tekrar ortaya çıksın, yok etsin. Öyle değil mi Ahmet Hocam? Hareket nasıl ortaya? Bir fail, bir özne olmadan bu mümkün mü? Bir tasarım olmadan tasarımcı, bir yerde bir tasarım varsa orada bir tasarımcı yok mudur? Bir yerde bir yasa varsa orada bir yasa yapıcı yok mudur Ahmet Hocam? Bunlar Kur'an'ın gelmiş olduğu akla hitap ediyor değil mi? Duyguya hitap etmiyor sadece. İnsanoğlu hem duyguyla hem de akıllı bir varlıktır. Mesaj zaten akla hitap ediyor. Bu aklı kullanma bilinci. Tabii ki biz dinde akıl derken, dinde rasyonellik derken dindeki bütün anlatıların akıl yoluyla ortaya konup ispat edilebileceğini iddia etmiyoruz. Akıl gücümüzün gidebileceği yere kadar, o yer nereyse oraya kadar dinde aklı aşan şeyler vardır. Evet aşıyor tabii ki, biz onu inkar etmiyoruz. Yani hepimizin yani aklet bilir. Bir de şunu söyleyeceğim. Hangi akıl? Öyle değil mi? Antik Yunan'dan baktığımızda filozofların aklı aynı. Kant'ın aklıyla Descartes'in aklı aynı mı? Hegel'in aklı aynı mı? Akıl potansiyel olarak yaratıcı tarafından bize verilen bir kabiliyet. Hepimizde var. Ama akletmek tarihten tarihe, toplumdan topluma, kültürden kültüre değişir Ahmet Hocam. Değil mi? Kur'an'da zaten anlatılan akıl hep akletme anlatılır. Etkin akıl, fiili akıldan bahseder. İşlevsel akıldan devamlı bahseder. Pasif akıldan bahsetmez. Aklını kullan, değerlendir, düşün, tefekkür et. Yani öylesine bir iman kabul değildir. Yani Kur'an'daki iman körü körüne bir iman değil. Düşünerek, tefekkür ederek tahkiki dediğimiz bir imandır. Tabii Fatih Altaylı'da düşüncenin olduğu yerde akıl, inanç, aklın, inancın olduğu yerde düşünce olmalı. Yani bunlar indirgemeci ve genelleyici, tamamen spekülasyona sebebiyet verecek cümlelerdir. Hiçbir altyapısı, geçerliliği yoktur. Bilim, tabii ki bilimi biz inkar etmiyoruz ki. Din eşittir bilim demiyoruz ki. Bir önceki videomda zaten bilim din ilişkisine değindim ben. Ona da değiniyorsunuz.
Bilim bizim tüm anlam arayışımıza cevap veremez Ahmet Hocam. Biz varlığa ait sormuş olduğumuz soruların cevabını bilimden alamayız. Bilimin deney, tecrübe, gözlem, öndeyi, varsayım, felsefeye giriş kitabında bahsediyorsunuz zaten. Biz de okutuyoruz sizin kitaplarınızı. Ya bu anlamda otorite olduğunuz için biz hani felsefe tarihinde takdiriyoruz. Ama inanç konusunda, din konusunda, ilahiyat konusundaki bazı anlatılarınız doğru değil ya da eksik anlatıyorsunuz. Taraflı anlatıyorsunuz. Ateist olabilirsiniz. O sizin sorunuz, tercihinizdir. Ama dinde aklın olduğu yerde din, dinin olduğu yerde akıl olmaz dediğin zaman o zaman o insanlar bütün hangi din olursa olsun insanlar inanmak istedi. Duygu tarafını, kalp tarafını, keşf tarafını, sezgi tarafını tatmin etmek istedi. Kendileri de bir tanrı ve din oluşturdu. Şeyine gidiyorsun. Freud'un, Feuerbach'ın, Nietzsche'nin, Durkheim'in din anlatılarına, daha çok ateist düşünülen filozoflarının din anlatılarıyla bir sunum yapıyorsun. Bunu biz kabul etmemiz mümkün değil. Tarihsel olarak da bunu kabul etmemiz mümkün değil. Yani Hz. Muhammed'in yaşadığı hayatı aldığımızda siz onun getirdiği bir arkada bir bilgi birikimi yok, bir background yok. Ya bırakın bir dini, parti kurmak istese kim kimi bulacak arkasında? Nasıl bulacak? Değil mi? Bir parti kurduğunuz zaman bir partinin liderinin kafasında bir sürü şey var, işte projesi var, partinin tüzüğü var, teşkilatı var. Onun tutup tutmayacağı belli değil ki. İnsanların peşinden niye gitsin? Yani sosyolojik olarak <coughs> bir harekete çıkan insanın bile aşağıda bir sürü bilgi birikimi şey olmadan bunu lider olarak kabul eder mi? Ne buldular Hazreti Muhammed'de bu insanlar? Neden kendi inançlarını terk ettiler? Yani akılları yok muydu bu insanlar? Akletmeleri yok muydu? Kur'an'da 750'ye yakın ayet, Kur'an'ın %15'i akılla, tefekkürle ilgili değil mi Ahmet Hocam? Allah 3-5 ayette de yapabilirdi bunu. Neden %15 bu kadar değiniyor akla, düşünmeye, tefekküre? Neden İncil'de, Tevrat'ta bu kadar akletme, düşünme, tefekkür geçmiyor o zaman? Hz. Muhammed eğer Tevrat'tan etkilendiyse bunları bilmesi lazım. Öyle değil mi? Yani Tevrat'ı iyi biliyor olması lazım. Tevrat uzmanı mı? İncil uzmanı mı Hz. Muhammed? Bir bilgi birikimi mi var? 40 yaşına kadar zaten eğitimi yok. Doğru düzgün bir bilgi birikimi yok. İmkanı yok, fırsatı yok. Ahlaken üstün vasıflı bir insan. Kur'an'daki ayetleri böyle bir karakterin kendisini söyleyebileceğini mi iddia ediyorsunuz? Söyleyebilir mi? Kendisi yapabilir mi? Mümkün mü bu? Değil mi? Yani denizdeki mercanlardan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Hz. Muhammed dalgıç mı? Girdim, baktım. Nereden biliyor? Bilebilir mi? Bilemez. Yani o anlamda Kur'an'da biz Kur'an'ın bir fizik bilim kitabı olduğunu söylemiyoruz ki. Kur'an bilime aykırı ifadeler söylemez. Bilim araştırın, düşünün, tefekkür edin. Onu o alanı bize bırakır.
Yani şu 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 kesin net. Çünkü bilimde de öyle bir şey dediği zaman bilimde de kesinlik yok ki. Newton'un şeyi Einstein geldi değişti. Aristo Batlamyus kozmoloji Kopernik'le birlikte değişti. Yani <coughs> Kur'an bir bilim tarihi kitabı değil. Evet, dikkat çeker, bazı yerlere vurgu yapar. Bizi dış dünyaya, kendimize, aleme, kainata bakarak, araştırarak ortaya çıkarmamızı ister. Değil mi? Oku diye başlayan, düşün, tefekkür et diye başlayan bir dinde aklın olmadığını söylemek yani bir felsefe profesörüne yakışmıyor açıkçası bu anlamda. Tabii ki felsefi anlamda, yani bu felsefenin felsefe din ilişkisinde de felsefe de aynı soruları sorar. Ben kimim, neyim, burada ne işim var? Ruh nedir, Tanrı var mıdır, yok mudur, hayatın anlamı nedir, ölüm var mıdır, öldükten sonra bir yaşam var mıdır? Bunlar hem felsefenin hem de dinin sorularıdır. Josiah Ross, Amerikan idealist filozofun dediği gibi değil mi? Kant'ın 3 sorusu, ben neyi bilirim, neyi umut edebilirim, ne yapmalıyım sorusu hem din hem felsefenin soruları değil mi Ahmet Hocam? Bunların tamamen birbirinden kopuk, beşeri tecrübeyi tamamen birbirinden kopuk, birbiriyle hiç alakası olmayan ayrı bir kompartmanlar alanı olarak görmek doğru mudur? İnsanın beşeri tecrübesini, akli, ahlaki, entelekt tecrübesini, değil mi? Duygu tecrübesini her birini parçalara ayırmak, insanı bir bütün olarak değerlendirmek açıkçası çok doğru değil. Bu anlamda bu videoda, yani sizin yapmış olduğunuz videoda 3 milyon kişinin izleyip 5000 kişinin yorum yapması, şey yapması, bazıları da işte 20 yıllık ben kafamda soruları cevaplandırdı diyor. Yorumları okudum ben. Videonun altındakisini yaptığınız. Bazıları işte dinlerin, tanrıların hurafe. Yani böyle toplumda bir din ve felsefe üzerinde yanlış bilgiler var. Sizin bu bilinen bir insan olduğunuz için bazı söylediğiniz şeyleri de kabul ediyorum. Ben bunları açıkçası kabul etmiyorum. Bunların olmadığını, gerekçelerini söylemeniz lazım. Yani bazı bilgileri de yanlış söylüyorsunuz. Yani Pavlus'la ilgili olsun, Hazreti Muhammed'le ilgili olsun. Yani tarihsel gerçekliği bir şey bağlamından kopararak anlattığın zaman insanlar o zaman sizi bakın yanlış, mecbur burada biz onu düzeltmeye çalışıyoruz. O yüzden değerli arkadaşlar, bu din nedir üzerinde yapılan programdaki bazı yanlışlara burada değinmek istedim. Ha, söylediği hocanın program içerisinde doğru şeyler de var ama eksik, yanlış şeyler de var. O anlamda hissi, indirgemeci, genelleyici yaklaşımlarla değil, doğru, tutarlı, mantıklı, rasyonel bir şekilde olaylara yaklaşmak, inancınızı veya inançsızlığınızı bir tarafa bırakarak bir şeyler hakkında anlatırsanız daha iyi olur. Zira felsefe bir şeyleri çürütmek, değerlendirmek değildir. Felsefe bir olguyu, bir inancı her neyse ne üzerine felsefe yapıyorsa oradaki yapmış olduğu şeyi ortaya çıkarmaktır. Felsefenin görevi hiçbir şeyin düşmanı falan değildir. Anlamaya çalışmaktır felsefe. Bir neyi anlamak isterse siyaset, siyaset felsefesi, din, din felsefesi, oradaki olguyu din felsefesi ise doktrin kısmını ne yapar? Anlamaya çalışır. Çürütmek, değerlendirmek, indirgemeci, genelleyici yaklaşımlar şey değildir. Yani bilim adına konuşup naturalizmi bilim gibi gösterip, naturalizm bir din, dünya görüşüdür. Tamamen bilimin kendisi değildir. Bu anlamda bilime, bizim varlık aleminde tamamen her şey bilimden cevap arayışımız. O da bilimin de öyle bir görevi yoktur. Yani bazı anlatılar orada açıkçası benim kabul edeceğim şeyler değil. Bu anlamda böyle bir video çekme gereği duydum. İnşallah tabii yorumlara da bakacağım. Biz de yanlış bir şey söylüyorsak, eksik bir şey söylüyorsak düzeltiriz. Nihayetinde hiç kimsenin aklı mutlak akıl değildir. Herkes bildiğini, doğru bilgiye ulaşma noktasında bir çaba içerisine girmeli. Önemli olan ön yargılardan uzak olmalı diyorum. Hepinizin sevgiyle, saygıyla söylüyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bir dahaki programda görüşmek üzere.